Manşete hoş geldiniz. Çok sert ve fırtınalı geçecek iki ay, iki aylık seçim süreci başladı başlıyor. Erdoğan'ın bugün seçim kararı alarak parlamentoyu feshetmesi bekleniyor. on dört Mayıs telaffuz edilen tarih bu. Erdoğan'ın seçim kararı alması ve bunun resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlanması üzerine Yüksek Seçim Kurulu'nun top-, toplanıp bunu teyit etmesi ve önümüzdeki haftada seçim takvimini açıklaması öngörülüyor. Tabii bunların hepsi öngörü, şu anda yaşanmış değil, sadece beklentileri söyledim. Fakat bilinen bir şey var. İktidar depremin altında kalmış durumda. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Metropol araştırma sormuş. Sizce depremdeki kayıplardan en çok kim sorumlu? yüzde otuz dört iktidar, hükümet diyor. Belediye, müteahhitler, vatandaşlar falan sıralanmış. Bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi oy partiye oy verirsiniz sorusuna göre dağılımda da A K P'lilerin yüzde altısı iktidar derken M H P'lilerin yüzde üçü iktidar diyor. E, A K P'lilerin yüzde on dokuzu belediye diyor. M H P'ye oy verenlerin de yüzde yirmisi belediye diyor. Olay biraz da müteahhitlerin üzerine ihale edilmiş görülüyor. Ama müteahhitleri takiben belediye ve hükümet gibi seçenekler de var. Metropol Araştırma'nın başkanı Profesör Doktor Özer Sencar, Şubat ayında kararsızlar dağıtılmadan A K P'nin dört puan oy kaybettiğini söylüyor. M H P değişmemiş. Memleket ve Türkiye İşçi Partisi ise oylarını artırmış görülüyor. Başörtüsü referandumu yapılacak mı? Erdoğan bunu ortağıyla görüştü. Daha önce planlamıştı ama olmadı. Esasen bir üçüncü sandık koyacaktı. Yani par- parlamento sandığı, Cumhurbaşkanı adaylığı sandığı ve referandum sandığı, başörtüsü referandum sandığını koyacaktı ama bu hesap tutmadı. Çünkü altı Şubat depremiyle bütün hesaplar değişti. Artık e, iktidar, e, muhalefet e, bloku da geçen haftaki e, hareketliliğin ardından artık tam anlamıyla Erdoğan karşıtlığına oturdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek hiçbir şeye muhalefet bloğundan tek oy bile gitmez. Ne olursa olsun, hele bu koşullarda. Haliyle ben iktidarın, Cumhur İttifakı'nın kendi üç yüz otuz beş oyunu bile bulabileceğini zannetmiyorum. Meclise böyle bir şey geldiğinde referandum sınırı üç yüz altmış çok altında kalıyor. Dolayısıyla bu mesele rafa kalktı görülüyor. Dev fonlar Erdoğan kaybederse vesaire diye artık bu koşullara göre de kendilerini planlam- planlamaya ve pozisyonlanmaya başladılar. Türkiye'de tahvil piyasasında büyük potansiyelin oluşacağı öngörülüyor. Ekonomi piyasalar böyledir. Güveni satın alır, alır, istikrarı satın alır. İktidarın değişeceği ihtimali, ekonominin kendi kuralları içerisinde yürüyeceği ihtimali, Türkiye'nin yeniden yatırımcıların cenneti olabileceği ihtimali bu adımları arka, bu adımların arka arkaya gelmesine neden olacak. Göreceksiniz ilerleyen süreçte ama tek başına güven yetmiyor. Bunu da göreceksiniz.
Türkiye acı bir reçeteyle karşı karşıya kalacak. Evet, Erdoğan'ın seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılabilmesi için bugün harekete geçmesi gerekiyor. Cuma namazından sonra ihtimal açıklama yapacak ve e, karar alacak. O karar da resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlanıp yürürlüğe girecek. E, ve Y S K da bugün ya da yarın toplanıp on dört Mayıs'ta seçim kararını teyit edecek. Önümüzdeki haftada seçim programını açıklayacak. Eğer ekstra bir muhalif rüzgar esmezse. O şerhimizde düşelim. Sosyalist blok aday çıkarmayacak. Ee, iki sosyalist blok var. Daha doğrusu bir sol blok var, bir de sosyalist blok var. Sol blokta H D P Başat Parti, işte Türkiye İşçi Partisi ve birkaç parti daha var. Ee, sosyalist blokta ise Türkiye Komünist Partisi, Türkiye Komünist Hareketi, Sol Parti, Devrim Hareketi gibi oluşumlar var. Bu oluşumun yüzde yediyi yakalaması güç görülüyor. İttifak çatısı altında, ama şu anda ona yoğunlaşacaklarını söylüyorlar. Yani parlamentoya üye göndermeye, milletvekili göndermeye çalışacağız diyorlar. Bir blok aday, bir cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacaklarmış. E, iki sol blok birleşir mi? Birleşebilir ihtimal. E, ancak birleşirlerse belki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne üye gönderebilirler. Aksi takdirde zor. Zaten bu sol blokta hiçbir partinin tek başına bir gücü yok. E, hepsi bir araya gelse gene yüzde yediyi bulamıyorlar. Tek farkla H D P. H D P içinde bulunduğu her grubu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyor. O açıdan da mühim bir önem arz ediyor. Türkiye İşçi Partisi, bu Erkan Başlar'ın, Ahmet Şıklar'ın içinde bulunduğu parti, H D P ile beraber hareket ettiği için önümüzdeki dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulma şansını elde etmiş durumdalar ama diğer bloklar için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Savaş Geç, Genç e, seçimlere altmış beş gün var. Erdoğan'ın açık ara kaybedeceği görülüyor. Bu kadar kısa zaman diliminde siyasi hamleler ve vaatlerle farkı kapatması imkansız. Kılıçdaroğlu gibi güçlü Cumhurbaşkanı yardımcıları da yok. Umarım siyaset dışı yollara tevessül etmezler demiş. Kesinlikle öyle. Ee, iktidar ne yapacaksa şapkadan yeni çıkaracağı bir tavşan yok. Onları devreye koydu. İşte koalisyonla olmaz, bunlar koalisyon, işte H D P, P K K, işte masanın görünmeyen ortağı, ne bileyim filan. Bunları hala köpürtmeye devam ediyorlar ama bunların bir alıcısı yok. Erdoğan'ı istemeyen, Erdoğan karşıtı yüzde altmışlık altmış beşlik kitlede, yani bununla kar- kararsızların oyunu değiştiremiyorlar. Depremin altında kaldılar. Muhalefeti bölüp parçalamaya çalışıyorlardı. En büyük beklentileri buydu ki e, siyasette öyledir. Bir arada sımsıkı duran kırk, parçalı altmıştan büyüktür. Bir arada sımsıkı blok olarak duran otuz, parçalı bölünmüş yetmişten büyüktür. Ve Erdoğan bunu hep uyguladı. Fakat şimdi bir arada dursalar, blok halinde dursalar bile otuz otuz beş oyları var. Ve karşı tarafta altmış altmış beş bir blok halinde kendine karşı kenetlenmiş, birleşmiş görülüyor. İşte bu durumda sıkıntı büyük. Bu durumda Erdoğan'ın e, şapkadan nasıl bir tavşan çıkaracağı çok fazla öngörülemiyor. Muhalefet masasını değiştirmeyi düşünüyorlardı. Muhalefet masasını dağıtmayı düşünüyorlardı. Bölüp parçalamayı düşünüyorlardı. Çok şey yaptılar. Bir ara umutlanır gibi oldular ama o da akim kalmış görülüyor. Bakın hep uyarıyorum. Kuraklık yaşanıyor. Halihazırda çok ciddi bir kuraklık var ve bir takım mal ve hizmetlere, ürün ve hizmetlere neyse artık paranızla bile ulaşamayacağınız bir dönem. Özellikle Türkiye'de. Türkiye yetmişli yıllarda kendi kendine yeten bir ülkeydi. O yıllarda biz okullarda yerli malı haftası kutlardık. Kendi kendine yeten şu manaya geliyordu o yıllarda. Yani işte kendi gıdasını üreten, kendi yiyeceğini içeceğini üreten öyleydi de. İthalat zaten yasaktı. Her şeyin Türkiye'ye girmesi yasaktı. Dolar, döviz bulundurmak bile yasaktı. O durumda Türkiye kendi yağında kavruluyordu. Fakat o bile kalmadı şu anda. Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı acil önlem alınmazsa piyasada et bulunmayacak diyor. Et, süt öyle kendi kendine yetişmiyor. Birilerinin üretmesi, üretenlerin desteklenmesi gerekiyor. Bu böyle. Ayrıca şu oldu Türkiye'de. Özellikle son birkaç ayda. Ben artık market fiyatlarına falan bakıyorum. İnternet sitelerine de girip bakıyorum. Ee, her şeyin fiyatı buradaki yaşam biçimiyle, yani batıdaki yaşam biçimiyle, Avrupa'daki yaşam biçimi, Avrupa'daki asgari ücretle falan filan kıyaslamıyorum. Sadece direkt yani İngiltere'de pound bazında, Avrupa'da euro bazında kıyaslıyorum. Yani cebinizdeki Türk lirasını getirin burada bozdurun, markete gidin, Türkiye'den daha ucuza alıyorsunuz. Yani pound bazında, euro bazında da böyle. Tabii elbette burada insanların alım gücü daha yüksek. Oraya girmiyorum. Burada et daha ucuz, burada süt, yoğurt daha ucuz, sebze meyve daha ucuz bir noktaya geldi. Enteresan, eskiden böyle değildi. Son derece enteresan. Ya üç yüz liraya kıyma mı olur? üç yüz T L'ye kıyma mı olur? O arada e, dün ortaya çıkan bir deli çavuş hesabı ortalığı karıştırdı. Aman Türkiye saatiyle açıklama yapıyorum falan filan deyince bunun üzerine e, Sedat Peker'in avukatı açıklama yaptı. Hayır dedi. Sedat Peker'in dijital tecriti devam ediyor. Herhangi bir paylaşım yapması olanağı da yok. Bu vesileyle artık ortaya çıktı ki seçime de iki ay var. Seçim kararı alınıyor bugün. Sedat Peker seçime iki ay kala o söz verdiği e, videoları çekmeyecek, yayınlamayacak. Öyle görülüyor. Bu vesileyle avukatı açıkladı. E, belli ki Sedat Peker seçim arefesinde ortaya çıkacaktı. Söz namus demiş, demişti fakat içinde bulunduğu koşullar e, buna olanak vermiyor. O görüldü. Fakat şu bilgiyi de tekrar edelim, e, hatırlatalım. E, başına bir şey gelmesi halinde güvendiği bir takım adreslere bir takım bilgi, belge ve video e, iletmişti, videolar iletmişti. Eğer başına bir şey gelirse, yani Türkiye'ye iade edilirse, öldürülürse, saldırıya uğrarsa, kaçırılırsa, neyse işte başına ne her ne gelirse belli güvenli adreslerde yayınlanmak üzere, başına bir şey gelmesi durumunda yayınlanmak üzere bilgi ve belge bıraktığı bilgisi var. E, teyitli bir bilgi. Fakat şu aşamada başına bir şey de gelmediği için, tecrit koşulları devam ettiği için belli ki o iki ay kala söyleyeceği, açıklayacağı e, videoları çekmeyecek, yayınlamayacak Sedat Peker. Sedat Peker cephesinde de e, son durum bu. En azından bir fake hesap, bir sahte hesapla bu durum bir kere daha teyit edilmiş, ortaya çıkmış oldu. Evet, bugün biraz kısa tuttuk çünkü yeni gelişme yok. E, gelişmeler belli. Esasen büyük fırtına önümüzdeki geçtiğimiz hafta yaşandı ve bitti. Önümüze bakıyoruz ama son derece hareketli, son derece eski tabirle dağdağlı bir sürece girdik. Önümüzdeki altmış altmış beş gün son derece hareketli geçecek. Bakalım ne olacak? İktidar şapkadan yeni bir tavşan çıkarabilecek mi? Oylarındaki erimeyi geri çevirecek nasıl hamleler yapacak? Seçimi almaya dönük nasıl hamleler yapacak? Muhalefet bloğu nasıl yürüyecek? Muhalefet bloğunun çatırdama olmadan, bölünme parçalanma olmadan ortak adayın etrafında kenetlenmiş olarak yürüyeceği açık. Bu net ama mesajını e, kitlelere e, net bir şekilde geçirmesi ve Erdoğan karşısındaki yüzde elli sekizlik altmışlık oyu kendi etrafında toplaması gerekiyor ve elbette seçim sandık güvenliği ile ilgili tüm tedbirleri de alarak. Çünkü karşınızda her türlü çirkefliği yapacak bir çete var. İyi hafta sonları, sonları bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim. Hoşça kalın.